Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tıbbel kulubi ve devaiha, afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Riyazu Salihin. Ya Resulallah, arayte in ca'a raculun yuridu ahze mali? Kal, fela tu'tihi malek. Kal, arayte in kateleni? Kal, katilhu. Kal, arayte in kateleni? Kal, fente şehid. Kal, arayte in kateltuhu? Kal, huve finnâr. Revahu Müslim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber aleyhisselama bir adam geldi ve Ya Resulallah, birisi gelip de malımı almak isterse ne yapayım diye sordu. Resul-i Ekrem Efendimiz ona malını verme buyurdu. Öldürmeye kalkışırsa ne yapayım dedi. Sen de onunla savaş buyurdu. Ya beni öldürürse dedi, sen şehit olursun. Ya ben onu öldürsem ne olur deyince o cehenneme gider cevabını verdi. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. Köle azat etmenin faziletine dair ayet ve Kâlellâhu Teâlâ felâ ve mâ edrâke mel akabe fekku rakabe. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Sarp yokuşu geçmenin zorluklarını göze alıp geçemedi. Yokuş nedir bilir misiniz? O kul azat etmektir. Beled suresi 11 ila 13. ayetler.
Ve an Hureyre radıyallahu anh kal, kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men a'taka rakabeten müslimeten a'takallahu bi kulli udvin minhu udven minhu minen nar hatta fercehu bi ferci. Müttefakun aleyh. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Allah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kimse Müslüman bir köle azat ederse ut yerine varıncaya kadar kölenin her uzvuna mukabil Allahu Teala cehennemden azat edenin azalarını kurtarır buyurmuştur. Bir kimse Müslüman bir köle azat ederse ut yerine varıncaya kadar kölenin her uzvuna mukabil Allahü Teala cehennemden azat edenin azalarını kurtarır buyurmuştur. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Ve an Ebi Zer radıyallahu anh kal Kultu ya Resulallah amali afdal kal el imanu billah vel cihadu fi sebilillah kal kultu eyyur rakabi afdal kal enfesuha inde ehliha ve ekseruha temena. Müttefakun aleyh. Ebu Zer radıyallahu anh'ten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ya Resulallah hangi amel eftaldır diye sordum. Allah'a iman ve Allah yolunda cihattır buyurdu. Allah'a iman ve Allah yolunda cihattır buyurdu. Hangi köleyi azat etmek eftaldir dedim. Sahibi yanında en iyi ve en pahalı olandır buyurdu. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir.
Fıkıhtan suali olan varsa sorsun.
Büyük İslam İlmihali, Namaz Kitabı, Eda ile kazanın farkları ve kaza namazları. Bir namazı özürsüz yere kazaya bırakmak büyük günahtır. Bu namaz kaza edilmekle yerine getirilmiş olur. Fakat bunun geciktirilmesinden dolayı meydana gelen günahın bağışlanması için tevbe etmek ve Allah'tan af dilemek lazımdır. Herhangi bir bahane ile namazı geciktirip kazaya bırakmaktan son derece sakınmalıdır. Çünkü bunun günahı çok büyüktür. Bunun günahı çok büyüktür. İnsan gerek yaratıcısına karşı ve gerekse insanlara karşı olan borçlarını bir an önce ödemeye çalışmalıdır. Hayatın süresi belli, çok önce ödemeye çalışmalıdır. Hayatın süresi belli, çok azdır. Borçlarını ödemeden ahirete gidenlerin hallerine ne kadar acınsa azdır. İkaz. Kazaya kalan 60-70 senelik birçok namazlar belli bir günde Ramazan ayının son cumasında kılınacak bir günlük namazan ayının son cumasında kılınacak bir günlük namaz ile kaza edileceği ve böylece bağışlanacağı hakkındaki sözlerin hiçbir dini değeri yoktur. Bu konuda rivayet edilen bir hadis, hadis alimlerinin ve diğer alimlerin açıklamalarına göre böyle bir iddia farzların ve vaciplerin terk edilmesini, önemsenmemesini gerektireceğinden şeriat. Bir de bu hadisi nakledenler hadis alimlerinden değillerdir. Bir kaynak da gösterememektedirler. Artık bu naklin ne değeri olabilir?
Çayımızı içelim.
Paydos. Becerelim. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bu da efendim hoş gelmiş.
Şimdi geldi efendim.
Esma Gürhan.
Hanım, evet efendim. İki tane var efendim, kısa olan.
Hanımlar yer bulamadığından erkeklerin gördüğü yerde namaz kılabilirler mi? Harici elbise üzerinde ise kılar. Yani çarşaflı, peçeli. Dış elbise ise hanımın üzerinde dış elbise varsa kılar, başka çare yok zaten.
Efendim seyahatlerde bu bizi darlaştırıyor. Bu sıkıntı.
Hı?
Seyahatlerde bu sıkıntı bize de yaşanıyor. Yüzünü açması olur mu?
Yüzünü açmasa olur. Yani çevrede erkekler görecekse, fitne ihtimali varsa, fitne korkusu varsa yüzünü açmaz kadın. Bu zamanda da fitne 7 yaşındaki çocuktan başlıyor. Daha aşağı, 5 yaşında. 5 yaşındaki çocuktan başlıyor. Allah rahmet etsin. Hacı Hanım 7 yaşındaki oğlan çocuklarından sakınıyordu. 8 yaşındaki çocuklardan sakınıyordu. Haklı. 8 yaşındaki çocuk senin bilmediğin çok şey biliyor. Şimdi, bunun için yüzünü kapatsa olur. Buyurun.
Hayyalet ders, bir kulağımız derste olsun.
Sözler 21. sözün ikinci makamı. Kalbin beş yarasına beş merhemi tazammun eder.
Kelime-i şehadet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Ey maraz-ı vesvese ile müptela! Biliyor musun vesvese neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder. Af etmezsen hafif, mahfi kalır.
Bu ders çok mühim. Zamanımızda buna müptela çok insan var. Hepimizin büyük küçük az çok bu derste sıkıntımız var. Vesvese. Vesvese hastalığı. Acaba iki mi kıldım, dört mü kıldım? Başımı meshettim mi, etmedim mi? Sağ kolumu yıkadım mı, yıkamadım mı? Bunun gibi veya işte namaz, şu aklıma geldi, namaz bozuldu mu? Bunun gibi çok vesveseler var. Bunların dersini veriyor bu. Çok mühim. Bu üstündeki, başlangıcındaki iki ayet, bu vesvese hastalığının ilacı. Vesvese hastalığına yakalanan adam bu iki ayet bir edinirse Allah'ın yoktur. İki ayet-i kerime.
Ey maraz-ı vesvese ile müptela! Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder. Havf etmezsen hafif olur, mahfi kalır.
Yalnız ibadete müteallik şeylerde değil.
Miras hakkı, miras bölüşeceksiniz. Kardeşler bir türlü anlaşamıyorlar. Hafif göreceksin o işi. Bırakıp giden nereye gitti? Nasıl bıraktı da gitti? Sen ne o kadar yapışmışsın o işe ki? Vesvese. Ne yapışmışsın yani? Vazgeç, sendeki kardeşim, <laughs> neyim varsa size helal hoş olsun. Ama yok. Öbürlerine de Cenab-ı Hak kalplerine bir yumuşaklık verir ve bu sebeple yüzlerce, binlerce cinayetler işleniyor. Evler yıkılıyor, tarumar oluyor. Adam düşünemiyor ki ya onu bırakıp giden ne etti ki sen tutuyorsun yani? Sen de bırakıp gidiyorsun, bunu düşünemiyor. Büyük görürsen büyür, büyür, küçük görürsen küçülür. Her zaman söylüyorum, bizim bu Hani köyünde bir kavga olmuş. Anlatırlar. O eskiden köy tut ağaçlarının içi oyulurdu böyle çok. 100 senelik, 200 senelik ağaç olunca içi oyuk olurdu. Şimdi birbirlerine taş atıyorlar. Birisi girmiş o oyuğun içerisine. Öbürü ona taş atıyor. <laughs> Bu taş değil, top atıyor bu ya. O söz, o kavgayı tersine. Vay namussuz, vay diyor. Taş değil, top ya. Nasıl atıyor? Bir ufak şey ciddiye almaması, hafif görmesi o işin hepsini bitiriyor. Bu hem maddi böyle hem manevi böyle. Burada manevi üzerinde duruyor, bunun maddisi de var yani.
Ey maraz-ı vesvese ile müptela! Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder. Havf etmezsen hafif olur, mahfi kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Öyleyse şu musibetli vesvesenin aksam-ı